Biz Suriyeli AK Parti'yi çok seviyoruz. Çünkü bize sahip çıktılar.
İktidar değişince yollayacaklar ama sizi.
Hayır, gidemeyiz biz.
Niye?
Buradayız, buraya geldik, burada kalacağız.
Ulan karılar orada, çocuklar orada. Kan gölünde yüzüyor. Erkekler karı gibi buraya geçmiş bize konuşuyor. Erkek adam konuşur mu oğlum? Karı gibi kaçar mı? Her gün burada kadınları rahatsız ediyoruz lan. Her gün birinizi vuruyoruz lan burada. Türk çocuğu orada şehit oluyor. Kan beynimize sıçramış. Ruslara baktı. Ukraynalılar dünyaya çıkmış bize teşekkür ediyor. Teşekkür etmiyorsunuz. Allah razı olsun demiyorsunuz. Çağır çağır. Türk kadını rahatsız eden oğlum. Çağır hele, kimin polisiyle kimi tehdit oğlum? Sen erkek olsan ülkeni bırakmazsın. Hani mülteci kadın yok hiç buralarda. Hep erkek lan. Hadi Suriye'de savaş var. Sorunsana oğlum. Afgan'da ne var? Özbek'te ne var? Kırgız'da ne var? 3 milyon Özbek var. 1 milyon Kırgız var burada. O Hürriyet gazetesine de söyleyin. Mültecilerle konuşacaklar. Mültecilerin saldırdığı insanlarla konuşsunlar. İşsiz kalanlarla konuşsunlar.